Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, 26 Şubat'ta Balık burcunda bir güneş tutulması meydana gelecek. Bu güneş tutulması sizin iletişim, zihinsel çalışmalar, kardeşler, yakın akrabalar, komşular ve kurslar alanınızda gerçekleşecek. Bu dönem içerisinde sevdiklerinizde ve yakın çevrenizde bulunan kişilerle ilişkilerinizde daha fedakar, yumuşak ve verici olabilirsiniz. Bu dönem içerisinde yaratıcı zihinsel çalışmalar içerisinde yer alabilirsiniz. Kendinize bir blog kurabilirsiniz veya yazıyla, iletişimle ilgili konularda başarı elde edebilirsiniz. Fakat yine de bu dönem bu alanda Neptün'ün de olması nedeniyle zihin karışıklığına veya bir takım dağınık işlere sebebiyet verebilir. Unutkanlık ortaya çıkabilir. Bunu önlemek için daha dikkatli olmalısınız. Mars ve Uranüs aile ve ev alanınızda yer almakta. Ev içerisinde ilişkiler bu dönem içerisinde stresli geçebilir. Ebeveynlerinizin sağlığı sizi endişelendirebilir. Evin içerisinde oldukça hareketli ve sizi huzursuz eden bir atmosfer yer alabilir. Yine de kariyer ve iş alanı ile ilgili konularda kendinize yeni girişimler yapmak için harika bir zamandasınız.